Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben tura başladım. Mortis var onlarda da, benim Mortis'im daha güzel.
Çok güzel harita be.
Evet. Arkadaş gör, arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl hallettik herkesi.
Çünkü çok kolay Brawl Stars.
Gol attım. Kaan gol attı.
Kin. Evet kanka. Kalk. Gol. Olmay olacak.
Nasıl hallettim?
Yeah yeah yeah. Olmayandı. <laughs>
Buradayım, buradayım. Hadi gel gel.
Hep de aksesuar. Oo, ne çabuk bitirdin aksesuarını ya.
Ye, gol yendim. Çok çabuk bitmedi mi Ömer?
Burası çok güzel. Oy ver bence.
Bence de.
Çok güzel ya.
Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Çok iyi bir oyundur bu da.
Belki indirdiler.
İndirmeyenler için söylüyorum değil mi arkadaşlar?
İndirmeyenler bilmiyordur ki.
Adı bur.
Oha, bunda hiç gol yemezsiniz ki.
Şuradan var.
Ama tamam da zor he oradan gitmek. Değil mi?
Hı. Bir de çok çalılık var.
<laughs> Evet. Çok zor olacak. Bence hiç kimse gol atamayacak bunda. Berabere biter.
Bence de arkadaşlar.
Görevimizin de bitmesine bir tur kaldı. O Ahmet Kaan gol attı.
Aa, atamadım.
Aa!
Sprout son anda vurdu. Arkadaşlar gördünüz mü şanssızlığı? Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muydum? Gol değil arkadaşlar, sakin ol. Aa, orayımızı kırmışlar.
Evet. Sizin sadece Shelly var kıracak.
Bir de tamam.
Onu şunu öldür.
O kimmiş? Morty.
Mortis. <laughs>
Arkadaşlar bakın herkesi yok ediyorum yine.
Keşke sarma yılan çıksaydı. O güzel.
Evet arkadaşlar. Bu Supercell bana sarma yılanı vermiyor.
<laughs> Hiçbir şey vermiyor ki zaten Supercell.
Evet.
Aa, kalkanıyla kırıyor. Teşekkür et Shelly'e. Ahmet.
Teşekkürler şimdi.
<laughs> Düşmanın Shelly. Of, arkadaşım Barley çok iyi oynuyor ha. Gol.
Yine kalkanıyla yıktı.
Evet.
Arkadaşlar gol atamaz diyorduk ya biz. Gol attık. O bizim şeyle önümüzü bayağı kırmış.
Oha. <laughs> Ahmet, ne yapacaksınız?
Bilmiyorum, şeyle halledecek artık durumu. Onların önünü de kırar belki.
Bence kırmayacak.
Bence de. Gözükmüyor değil mi arkadaşlar öyle?
Evet.
Ben alacağım.
Onlar biraz kötü oynuyor.
mister Brad wants to play.
Ulti doldur Shelly ve onların önünü kır. He?
Kır kır.
O, aa, birazcık kırdı.
Ha?
Arkadaşımı nasıl katlediyorsun sen?
Oh.
Arkadaşlar arkadaşımı öldürmesine izin vermiyorum oyun arkadaşım.
Ama öldürmüş.
Bir Barley Barley.
Shelly'yi öldürmüş.
Aksesuarım bitti.
Tamam da vur ultinle. Heh.
Yeniyoruz.
Ay Shelly, Shelly. Penny, Penny. Görevimiz bitecek. Kutu açacağız.
Aa.
Arkadaşlar bakalım kutudan ne çıkacak.
Arkadaşlar kutu açmayacağız.
Niye? He evet unutmuşum ya.
Bize daha fazla vermesi lazım.
Evet.
Yıldız oyuncu ben oldum. Bu harita güzeldi.
Double goal, goal yaz, yapmış.
Bakın yüz tane daha verdi.
Görevim. Ah be ya. Bak bakalım başka görevim var mı?
yüz seksen kalmış. Yok yok.
Ha, olsa o mega kutu varmış orada da.
Evet.
Hani senin on birdi?
Arkadaşlar.
onmuş.
ondu. Ben on dedim.
Daha on bile olmamış.
on dedim arkadaşlar, hatırlamıyorum. Kulübümüze de girmeyen varsa girebilir. Çok iyi.
Bakın şu iki, ikinci sıradaki ben de YouTuber'ım. Ona da abone olabilirsiniz.
Aa, bak bu kadar bunlar var.
Ahmet'e de.
Jesse sekiz yaptı baksana. Primo'yu da yaptı. Bunları on yaptı. Nita'yı da on yaptı. Bunu da yaptı.
Evet. Güzel şeyleri aldım.
Fotoğraf çektim yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlışlıkla fotoğraf çektim. Bakın Piper sekiz yaptı. Piper bakın burada. Benimki dokuz, bana çok yaklaştı.
Super Ranger Brown falan var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gel.
Hayır daha, daha var.
Ha.
Arkadaşlar. Şey şimdi
Spike'la bitir bu işi.
arkadaşlar baksanıza ben para biriktirip şeye yükselteceğim.
Kimi? Piper.
Aa, arkadaşlar yükselttik ya. Bunu yükselteceğim.
Ha.
Search dokuz yapacağım.
Ama daha çok var.
Evet.
beş yüz elli.
Bütün Brawl Pass'teki şeyleri buna vereceğim. O yüzden.
Hmm, ben de şeye vereyim. Kimdi?
Hadi arkadaşlar Spike'ımızı alıyoruz.
Ben de Gale'a vereceğim. sekiz yapacağım Gale.
Hmm.
Çok az kaldı on sekiz yapmama.
Arkadaşlar yeni haritalar gelmiş.
Oo, yeni etkinlik.
beş ta on tane verdi.
O sıcak patatesi oynamadım mı hiç?
Oynadım hiç.
Oynasana.
Oynadım.
Ha. Hadi oyna.
Bitirdim arkadaşlarla video çekerken.
Hmm.
Sıcak patates.
<laughs> Sıcak patates.
Arkadaşımız arkadaşımız öyle diyor, patates.
Canım patates çekti ya. Ne güzel fırında kızı.
Evet.
Oo.
Arkadaşımızın canını da çektireceksin.
Ahmet köyde yemiştik fırında pişirip.
Hmm. Ay. Babaannem, babaannem.
<laughs>
Babaannem, babaannem.
Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şuraları kır, oralardan git. Hiç kimse seni öldüremez.
Ha, ben öyle yapmıştım ama orada duvar vardı. Bende.
Gidebilirsin. Tam şu üstlere doğru kır.
Tık.
Kır git.
Orada.
Girilmiyor mu hiç?
Giriliyor.
He, o, oradan gidersen. Aa tamam, daha gitme. <laughs> Çok komikti ya.
<laughs> Arkadaşlar fikri güzel miydi Ömer?
Oradan gidersek daha da güzel.
Yorumları güzel mi kötü mü diye yazın. Yaz, ya da yazmayın, istediğinizi yapın. Biz sizi zorlamıyoruz.
Zorba olma, kanka ol.
Onun bir tane reklam. <laughs> Onun babası reklamcı da. Şaka şaka.
Yo.
Reklamı ama he.
Cartoon Network'te gördüm oğlum.
Cartoon Network'ı izliyor musunuz arkadaşlar?
Aksesuar kullan. Neyse. C- can verdi sana şeyin.
Ultim.
Hmm.
Yıldız gücü bu arkadaşlar. Neden verdi diye sormayın.
Şuraları da kıracağım mı?
Hı hı.
<laughs>
Kırmaca, kırmama gerek yok. Şuradan geçerim.
Kırma challenge.
Ömer'in de challenge yapabilir YouTube kanalında.
Evet, annemle challenge yapacağım. Mutlaka izleyin. Can al. sekiz sekiz.
Tık tık tık. Aa, benim için yolları açtı.
Arkadaşlar ben de annemle on tane kutu biriktirip açacağız. Annemi açtıracağım. Bak, anne şansı diye bir şey var. Oradan karakter çıkabilir. Mutlaka izleyin. Kim çıksın diyorsunuz, yorumlara yazın.
Çık, hangi aksesuar yıldız gücü çıksın yazın.
Ben en çok alevli Brock'u bir de Pam'inkini istiyorum arkadaşlar.
Yıldız gücü ama ikisinde.
Evet. Ama karakter daha da güzel.
Can.
Hangi karakteri istiyordu?
Can. Can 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 can. Ömer e, Amber Amber.
En çok Amber ve Crow istiyorum.
Evet.
Yorumlara yazın.
Çok seviyormuş.
Hangisi hangisi güzel diye yazın. Bakalım Ahmet Kaan yenecek mi?
Gelmeyin lan.
Aa, Bibi'nin sakızı çok sinir.
Ultim bitti.
Challenge. Ahmet sen ne challenge yapacaksın?
Her yeri kırdım ben.
Sen de babanı açtırsana <laughs> on tane kutu biriktirip. <laughs>
Mega kutuyu ben ona açtırırsam altı yazar. Uf, efsane olur arkadaşlar. Onu da video çekerim.
Kaç tane biriktireceğiz?
Aa.
Aa, kaç tane biriktireceğim?
Beş tane.
Hmm.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz babay canım.
Hadi bu Ömer esprili.